Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bursin'in yepyeni fotoları gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftine Sen Çal Kapımı dizisindeki uyumu nasıl yakaladınız? Sete çıkmadan önce birbirinizin beden dilini, huyunu, suyunu öğrenmek için birlikte çok zaman geçirdiniz mi? Ya uyuşamasak diye düşündünüz mü? Diye sordular ve bunu yanıt olarak Hande Erçel düşündüm çünkü bir romantik komedide en önemli şey uyum. Set başlamadan 4 ay önce tanıştık ve araya karantina girdi. O sürece birlikte çalışma fikrine alışmıştım zaten. Sete çıktığımızda da pek ayrı sahnemiz olmadığından çabuk adapte olduk diyebilirim diye söylerken Kerem Bursin ise evet, şartlar gereği Zoom üzerinden beraber çok vakit geçirdik. Aynı zamanda da birlikte bir oyuncu koçuyla çalıştık ve çok iyi geldi. Hem birbirimizi hem karakterlerimizi iyice tanıyabildik. Sonrasında yönetmenimiz ve değerli ağabeyim Altan Hoca da girdi devreye ve güzel bir sinerji yakaladık diye söyledi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dergiden fotolar gelir gelmez yine sizlerle paylaşacağım anında. Onun için kanalımı takipte kalın ve bildirimleri açık tutun. Videoları herkesten önce görün. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.